Herkese günaydın arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bugün Apo'nun teknesini suya indiriyoruz. Bir hayırlı olsun alalım inşallah. Kazasız belasız. Arascan. Çok güzel bir teknemiz var.
Hah tamam.
Yakıt alalım.
10 litre aynen.
Apo var. Apo'nun yanında da arkadaşı var Hakan. İş yerinden mi arkadaşı sen?
İş yerine arkadaşı size. Beraber kardeşimle.
Bu arkadaşa pompacı pompalayacak.
CF 206.
Pompalayacak. Apo ne yapıyorsun orada?
Yakıt.
Yakıtım.
Araç. Apo senin bu güzel değil mi?
Dizel. Dikkat edin.
Yok, devam et. Bomboş. Abi bayağı derine çıkarsın. Rahat ol.
Evet.
Denize mi gidiyorsunuz abi?
Bala.
Römork sizin mi?
Aynen.
Denizin içinde bulursunuz onu.
O kadar artar mı?
Öğleden sonra esiyor havalar.
Zaten öğleden sonra çıkacağız ya.
Ben söyleyeyim de.
Yakalarız, tekne var altımızda. <laughs> Eyvallah.
Size kalsın.
Eyvallah.
O kadar kalmayız abi, sağ olasın. Eyvallah.
Apo gel öne doğru. Çok geri gitme, tekneler var. Arkadaşlar çok zor indirdik. Şu bulunduğumuz noktaya indirdik. Apo suya düştü. Romorkun arasında bacağım kaldı. Yani biraz geç kaldık ama biraz sıkıntılı oldu bizim için. Tekne çok ağır.
Derinde mi arka?
Şimdi yavaş yavaş çıkacağız inşallah. Apo balıkçı olmak kolay mı? Önüne bak, önüne.
Tabii ki de.
Nereye gittiğine bakmıyorsun.
Vallahi bak.
Vallahi <laughs> karambole gidiyorsun yemin ediyorum.
Ya. Hanıma haber vermek lazım.
Vallahi kaptan sensin oğlum, ben ne bilirim.
Meramız neresi bize onu söyle.
Kaç metredeyiz? 39 metredeyiz, gidiyoruz.
Gidiyor.
Şimdi şuradan nereye gideceğiz? Şu adaların olduğu yere doğru gideceğiz.
Neredeyiz?
Biz bak neredeyiz? Şuradayız. Şu adaların olduğu yere doğru gideceğiz.
Oo.
Karşıki ada bak.
Şu ada mı?
Ha karşımızda iki tane ada var ya.
Evet.
Soldaki adanın olduğu tarafa doğru gidelim. Oralarda karagöz yapıyordu. Şimdi buralarda mera arayacağız arkadaşlar. Hep kıyıdan geldik. Şimdi Apo'nun artık bir teknesi var. Geçen videoda bahsetmiştim.
Evet. Geçen bahsettiğimiz tekne en son demir kromlarını yaptırdık.
Evet.
Ama gel bir brandası kaldı.
Eksimiz bir brandamız var. Onu da yakın zamanda yapacak.
İnşallah. Onu da yaptık mı ondan sonra yavaş yavaş bir şeyler yapacağız.
İnşallah. Evet. Evet. Artık kırmızıya mı götüreceğim? Orkinos'a mı götüreceğim bizi? Nereye götüreceğim bilmiyorum.
Allah bakalım gideceğiz bir yerlere de. Bir denemesini yapalım, kontrollerini yapalım.
Bu da Apo'nun arkadaşı Hakan.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Geçen sefer geldiğimizde neredeydik? Biz şu adanın arka tarafında kıyıdaydık. Ama çok sığdı. Pek bir şey alamamıştık oradan. Ben daha önce teknelerim vardı benim. Teknelerimle buraya çok gelir giderdim. Şuralardan karagöz alırdım. Buraları bilenler de yorumlara yazsınlar. Abi oraya gitme, buraya git, şurada daha güzel balık var diyebilecek olduğunuz nokta varsa Ildır'dayız bugün. Hani tavsiyelere de açığız. Biz buraya tekrar tekrar geleceğiz. Evet, balık çektikçe görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.
Evet Hakan abi ne aldın?
Büyük bir şey değil de bakalım.
Geliyor mu?
Geliyor.
Nereden geliyor? Şunu şöyle gösterelim. Ne geldi?
Karagöz.
Karagöz geldi, evet.
Bir şey ama.
Evet, bak burnundan girmiş bir de. Burnundan girmiş bir de.
Tasmayı koydum da orada aldım.
Evet, oraya bir vuruş oldu.
Arkadaşlar çalışan yeni biliniz bilginiz olsun.
Benimkine de vuruyor. Evet, benimkinde de olabilir. Apo şunu tutsana bir.
Abi bir dakika.
Tamam, o zaman şöyle koyayım ben kamerayı.
Abi bunu yolluyorum ya.
Benimkinde de olur. Yolla onu, yolla.
Ya ilk balık, ilk balık.
Eyvah bak.
Ne oldu?
Ben ne dedim sana?
Kaçtı mı? Martı mı yedi?
Ay yok yok şey. İlk balığı attığımız zaman bize cenabetlik oluyor abi.
Tövbe tövbe yarabbim ya. Şimdi gelen balığa bak.
Bu ne demek oluyor biliyor musun? Trokanya. Buna elini hayatta değdirmeyeceksin. Bu çok zehirli bir balık. Hastaneye gitmen lazım o zaman. Şimdi akıntı yapıyoruz arkadaşlar. Çapamızın boyu yetmedi. 30 metre çapa varmış. Buralar hep derin su. Her yer 40 metre. Kumluk nereden geçiyoruz ki? Bu trokanyayı almışız demektir. Biz bunu bir operasyon yapalım. Çıkaralım, atalım. Hadi bakalım rastgele. Abi bu ne ya?
Hakan senin oltan öyle oluyor.
Atar atmaz. Ben aşağı iniyor benim oltam. Ne? Hanos.
Hanos, evet, beklenilen balık geldi.
Bir Hanos'umuz daha oldu. Evet.
Evet, bu balık geliyorsa çok...
Arkasında mercan vardır demek.
Tabii mercanı çağıracak şimdi bu.
<laughs> Şimdi hadi bakalım.
Kardeşim neredesin kardeşim?
Evet Hakan abi.
Oo evet, karagöz.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Karagöz güzel.
Ayna verdim ayna.
Geldi geldi bak.
Çek aynı oğlum.
Bak bak karagözün güzelliğini görüyor musun bak.
Üf.
Üf sonunda be. Tabak mıydı abi bu?
Hey maşallah be.
Bak. Suda sanki daha büyük gözüküyordu. <laughs> Suda sanki daha büyük gözüküyordu.
Hadi rastgele.
Neye bastı abi?
Hadi bakalım. Şey süneze.
Süneze.
Süneze. Çok terste kalmış ama evet.
Video çıksın ya. Abi bazı yanlış anlaşılma yaşandı.
Isparoz.
Üzerine boru, Sünnes'ten çıkan boru kurdu.
<laughs> Anahtarlık.
<laughs> Martı!
<laughs> Gel buraya.
Gel gel.
Gel. Gel gel. At ona da yesin.
Boru kurduğumda geri alayım abi.
<laughs>
Ziyan olmasın.
Gel. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Aldı vallahi.
Alamadım.
Alamamış.
Alamadı mı?
Kendi kaybeder abi.
Aa, kaçtı ziyafet.
Kamera tutmaktan balık tutamayacağım.
Ağzındaki sigaraları lütfen saklayalım.
Tamam, biz de aynayı çekelim. Aynayı çekelim.
Ellemiyorum.
Aynayı çekelim.
Geliyor, aynayı gördüm. Ben gördüm de derinden geliyor küçük bir şey ama.
Oo, oo.
Apo'da böyle ikili geliyor Apo'ya.
Oo, oraya bitir buraya.
Dön abi buraya.
Döndük buraya. Burada çok bir şey çıkmadı.
Burada isparoz.
Kalama açıyor resmen bak. Bu şu anki teknenin en büyük balığı.
Oo.
Bugünkü daha doğrusu.
Ne diyorsun abi? Kafa atıyor mu?
Aa, çok sağlam. Güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Teminkiyi bırakmazsa güzel geliyor. Oo, basıyor.
Ben isparozlarımı saldım.
İsparoz mu aldın?
Evet. İki tane birden.
Ayna verdi. Geliyor.
Geliyor. İki tane.
Karagöz geliyor. İki tane.
İki tane birden karagöz geliyor hem de.
Bir tane kesmiyor. Bir tane kesmiyor artık ortamı.
İkili ikili. İkili ikili.
Sünne mi?
Oy!
Ya be.
Bu neymiş be?
Bak bak Apo. Öyle iki isparoz değil, böyle çekeceksin tamam mı?
Bu neymiş? Bu neymiş? <laughs>
Böyle çekeceksin tamam mı? <laughs> Oy yavrum benim oy.
Akşam yemeği çıkıyor.
Oh be.
Hadi beyler, hadi durmak yok. Aşağıya boş bırakmayalım.
Hadi at sen de bir önce oltanı.
Karagöz.
Karagöz olsun bizim olsun ya.
Tatlı tatlı geliyor. Ayna var mı Hakan abi?
Evet. Hemen kalkıyorum yerimden.
Aynayı çekelim. Evet geliyor. Isparoz.
Abi küçük balık dedim mi de ben ya. Sektörde varız.
<laughs>
Daha demin çift isparoz çektik ya.
<laughs> Kardeşim.
Aha karagöz.
Aldım. Ne aldın?
Ya.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
İyi.
Karagözcüyüz ya.
Ha.
Güzel.
Gel bakalım. Gel. Gel.
İyi. Hakan aldım dedi.
Karagöz mü? Bence karagöz.
Geliyor. Abi soyadımıza yakışan şeyi yapalım ya. Bir ayna görelim artık.
Bence karagöz. Bak ben buradan vuruşundan anlıyorum onu.
Oh. Evet.
Karagöz çok bir şey değil ama yok güzel
Ya.
Karagöz.
güzel güzel güzel. Güzel.
Apocan. Ya abi bak.
Güzel.
Arkadaşlar o kadar profesyonel olmuşum ki karagöze. Nasıl vurduğunu anlıyorum bak elim almadan. <laughs>
Bak o güzel bir şeye benziyor.
En alta karides takmış. Çimçim taktım.
Ya mercan mı geliyor?
Ağır basıyor. Apo yalanım yok. Ağır basıyor.
Güzel basıyor ama o.
Ya uç kadar karagöz'e mi?
Acaba benim acemiliğim mi yoksa karagöz ama güzel boy.
Heh, karagöz. Evet.
Güzel boy. Güzel boy. Apo Usta mı öğretti ya?
Güzel bir boy daha.
Yok senlik değil kardeşim bu. Senlik değil. Senlik değil bu. Evet.
Vallahi güzel bir karagöze benziyor ama.
Ben de çok güzel kaçırdım.
Kaçırdın mı?
Vallahi kaçırdım.
Kardeşim
Bir şey söyleyeyim, sanki benimki de saldı gibi ama ne mi acaba?
abi şu anda bir ayna göremiyoruz.
Ağırlığı gitti.
Bakalım. Bizi üzüyordur belki.
Ha, basıyor sanki. Evet evet basıyor basıyor. Hissettim kafaları.
Hop. Karagöz. Güzel. Evet. Güzel. Yenecek boy. Yenecek boy. Ellerine sağlık abi.
Hadi bakalım. Rastgele afiyet olsun.
Hayvan altına sıçmış abi. Etki yapmışsın hayvanla.
Vallahi <laughs> korkudan
<laughs>
Çok güzel bir tane ben de kaçırdım şimdi.
Apocuğum kaçırdıklarımızı, tuttuklarımızı konuşuyoruz kardeşim.
Var ya.
<laughs>
şekil A'dan olduğu gibi. <laughs>
Vallahi kaçırdım.
Hadi devam rastgele.
Hadi bakalım. Bak bu fena değil.
Abiler bende de var.
Sende de mi var?
Bende de var.
Oo, bu çok güzel basıyor ama bak. <clears throat> O da alıyor. <clears throat> Şu an herkese balık var arkadaşlar. Tam görüyor mu kamera beni?
Görüyor görüyor abi. Kalkamıyorum ama benlik kaçtı zaten, sıkıntı yok.
Oo, nereye gidiyorsun, gel buraya.
Neymiş o, neymiş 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 neymiş?
Vallahi bilmiyorum ama vallahi ben çupra ya da iri karagöz.
Hadi inşallah abim be.
Bak.
Çupra açılışını yap da neşemiz yerine gelsin.
Aa, iki tane birden ve tanananan ve tananan.
Üf. Ah geldi geldi geldi. Fantezimiz geldi.
<laughs> Bak.
Fantezimiz geldi. Yılbaşı dolu gibi maşallah.
Vallahi şey çifter çifter çekiyoruz ha. Ona var mı sende Apo?
Var abi var. Ucu.
Aldın mı?
Çek burayı çek.
Çek.
Dön oraya.
Burayı çek, başka bir yere çekme.
Dön.
Kardeşim sendeyim sendeyim. Apocan Usta konuşuyor.
Bak burayı çek.
Çıldırdı. Çıldırdı.
Sadece burayı çek.
<laughs>
Balık bastı balık.
Bakar mısın?
Abi şu balığı görelim ya.
Bak bak bak.
Aa.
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 Kamışa bakar mısınız? 100-300 atarlı
Jig kamışıyla avlanıyorum
Jig
Jig kamışı.
de.
kamışıyla bak.
Kardeşim.
Kamışı eğildiği şekle bak.
Aman aman aman. O ne lan?
Ne oldu?
Aman aman aman. Göt. <laughs>
Abo!
Amına koyayım.
Apo göster kardeşim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Göster balığı göster.
Yok yok hiçbir şey yok.
Hayır hayır balık hadi hadi.
Göster balığı göster.
<laughs>
Kaçtı kaçtı.
<laughs> Balığı göster. Jig kamışını eğen balık.
Aman aman aman. Apocuğum onu bizim aileye doyarız ya.
Ama abi şimdi eğmesinin sebebi götünden girdi ya, bu aşağı yüzüyor, ben yukarı çekiyorum.
<laughs> Oğlum istediği yürüyor üstüne o.
<laughs>
<laughs> O istediği yürüyor üstüne.
Kardeşim.
Yememiş götünden yıkamış.
<laughs> Kardeşim onun gözlerine ne olmuş öyle ya?
Ama gözlere bakar mısın?
Nazar değmiş ona.
Göze baksana.
<laughs>
<laughs> Patlamış.
Ulan. Abi
Adam balığı da.
Bu ne?
ben balığımı çekmem lazım. Balık var dur.
Şu alsana şu kamerayı.
Tut tut.
Şey değil değil mi?
Kamerayı al, kamerayı al.
Bende balık var. Bende balık var. Tut.
Aldık mı?
Aldık galiba.
Hadi bakalım.
Fake haber Apo.
Fake haber, hadi geçmiş olsun o zaman.
Fake haber. Bitir. Artık açtım abi. Artık açtım. Kaçarın yok.
O kaçtı ama. <laughs> Ben değil o kaçtı ama.
<laughs> Sağlık olsun. Gittim abi.
Gitti gitti. Boş geliyor.
Büyük bir şey geliyordu kaçtı. Sağlık olsun.
Boş geliyor.
Sağlık olsun.
Ozan çek burayı.
Aha.
Aha.
Kamera açtığına değsin dedi. Kamera açtığına
Gene mi şey ne o?
Ya
değsin dedi.
Hanos mu gösterecek?
biz bedavadan çektirmiyoruz.
Kardeşim.
Ya daha demek ki Hanos o ayrı bir şeydi.
Hanos mu gösterecek?
Kardeşim hangi hayvanı gene götünden yakaladın? <laughs>
<laughs>
Vallahi <laughs> dayanamam.
Yenge duy bunları. <laughs>
Ayna var mı ayna? Biz ayna görmeyi seviyoruz. Uf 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 çok güzel çok güzel çok güzel.
Ne o, karagöz mü?
Çok tatlı karagöz abi. Bu adam karagözden başka balık çekmiyor.
Acele etmeyeceksin. Sakin ol.
Çok güzel kardeşim. Ellerine sağlık. Hadi rastgele.
Hadi bakalım.
Kalama sesi dedi.
Çok ince kalama sesi ama
Fark etmez kardeşim. Kalama sesi kalama sesidir.
geliyor. Vallahi yine mi götünden yakaladım anlamadım. Sert geliyor.
Ayna görmek istiyoruz Apo Bey.
Vallahi güzel.
Ayna geldi. Ayna geldi ben gördüm.
Güzel.
Döne döne geliyor.
Güzel mi?
Mevlana geliyor. Çok güzel boy. Çok güzel boy.
Oo.
Çok güzel boy.
Lidaki misin? Yo.
Yok yok karagöz karagöz ama çok güzel boy. Çok, aa bak nereden yakalamış. Böğründen yakalamış hayvanı.
Yanaktan mı?
Biz yanağından da yakalarız. Kuyruğundan da gözünden de.
Abdullah Bey yeni balıkçılık teknikleri öğretiyor bize.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Ellerine sağlık kardeşim.
<laughs>
Rastgele.
Siz uyuyorsunuz mu ya?
<laughs> Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz.
İki Hakan uyuyor vallahi.
Evet. Hakan dedi ki kamerayı aç abi dedi. Kafa atıyor dedi.
Güzel bir şey. Kafa atıyor, güzel bir şey geliyor. Mücadele ediyor bak. Güzel. Severiz, severiz.
Evet.
Severiz.
Özledik.
Ayna var mı ayna?
Bakacağım. Daha henüz yok.
Cafer!
O da orada Cafer'i çağırıyor.
Cafer!
Hanos verecek. Ah mercana bak be.
Mercan işte bak. İşte bak.
Heh işte bak.
İşte sevdiğimiz, özlediğimiz renkler.
Teknenin en güzel balığı şu an bu.
Ah maşallah maşallah.
Konfetileri de patlattık.
Abi seninkinden güzel değil.
<laughs> Lan
Bu da güzel ama seninkinden güzel değil.
Neymiş o? Mercan.
Abi kırmızıyı severler.
Neye gelmiş?
Kardeşim.
En altta mamur.
<laughs> O da bilmiyor.
Yok hayır karides karides. Ortada karides vardı.
Evet.
Ver lan abi, ben de takamadım.
Özür dilerim lan.
Şimdi şunu çim çim.
Yok karides değil.
Sardalya mı?
Deneyelim.
Ortada sardalya vardı. Sardalya devam.
Sardalya'ya bastı.
Ver deneyelim, onu da deneyelim.
Sardalya devam.
Hadi bakalım. Ben hiç daha sardalya azıcık bana da verin de ben de takayım.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Abi sardalya. Yani.
Hakan balığa doydum bugün, yemin ediyorum ha.
Çok şükür abi, çok şükür. Çünkü ben, abi bu isparozu tutmadığım zaman ben
Ama ısparoz balığına <laughs> doydum.
bu isparozu tutmadım abi balık tuttuğumu hissedemiyorum ya. Ben de bunun müptelasıyım. Tövbe estağfurullah. <laughs>
Isparoz bırakmadı da.
Yani
Hakan gene kamera dedi ha.
bu sefer isparoz değildir inşallah. Bu sefer isparoz değil.
Gene ısparoz mu geliyor?
Ya isparoz doyamadık da bu sefer güzel, güzel, çok güzel basıyor.
<laughs> Güzel mi geliyor?
Çok güzel basıyor.
Götünden yakalamış olmayasın.
Ya üzülürüm o artık öyle bir şey olursa ya.
Bakalım ayna.
Ama
Evet, ayna geldi ve bir ısparoz daha.
o amına koyayım ben.
Bir ısparoz daha, bip yaptık oraya.
Çok pardon, çok pardon.
<laughs> Bir ısparoz daha.
Çok pardon. Bu isparozlarda benim geçtiğim bir sıkıntı var ama elinin ayarı yok herhalde benim ya.
<laughs>
Evet, uzun bir aradan sonra aldım diyor.
Evet. Yine Apocan farkını görmek istiyor musunuz? Size şaka gibi geliyor değil mi? Ya Apocan her zaman gibi farkını konuşturuyor diyorum. Kimse inanmıyor.
Apocan karagözü seviyor abi. Bu adam karagözü seviyor abi.
Ya kimse inanmıyor ya. Karagöz. Karagöz dedi mi benden sorun.
Soldan tepkiler geldi.
Vallahi güzel bastı ama.
Hadi bakalım. Devam. Sonradan mücadeleye başladı.
Yolda mı abi?
Kırmızı mı diyor?
Evet Hakan abi. Ne alıyoruz?
Kırmızı olacağını ümit ediyorum ya.
Evet, kırmızı.
Ben kırmızının geçtiğini anlarım. Bak iki tane karides var. Gariban balık ya.
Evet.
Sünnese basıyor abi.
<laughs>
<laughs>
Vizyonsuz buranın balığı vizyonsuz abi.
Alıştırmışlar burada.
İki tane karides var altında.
Hadi göster bakalım balığını bir görelim.
Bastığı şeye bak. Bakalım abi.
Bir gösterelim bakalım bir. Hiç çıkartma, tut iğneyle.
Buyur kardeşim, bir çıkaralım şöyle. Gel güzelim. Şöyle. Güzel, güzel, güzel.
Abi ona öyle. Hanos'un boyuna bak.
Geldi ya.
Dev gibi. Bugün tuttuğumuz en büyük balık. <laughs> En büyük balık.
Vallahi.
Senin abi o makineyi versene bana be.
Şey mi? Al bakalım.
Ama dur gerek kalmayacak galiba canım da. Hayvan aç hayvan. Direkt atladı ya. Direkt hiç sorunsuz sualsiz.
Mırmır gibi duruyor. Şuna bak ya.
Tabii kanlı görüntüleri göstermiyoruz izleyicilerimize.
<laughs>
Sonra yorumlarda söylüyorlar.
Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Videoda araya girdim. Çünkü moralimiz biraz bozulduğu için videoda kapanış yapamamıştım. Tekneyi indirirken bir takım talihsiz olaylar yaşadık. Tekneyi ilk defa suya indirdik. İşte bunun için de çapanın zincir boyu kısa olduğunu fark etmedik. Sonradan fark ettik. Bu sebeple daha çok kıyılara yakın yerlerde mera aradık. İşte balıkların boyları küçük, farkındayız. Birçoğunu zaten iade ettik. İşlerinden olduğu kadar iri olanlarını almaya çalıştık. Bir sonraki avda da tek başıma Zeytinköy'e gittim. Orada da başıma bir takım talihsiz olaylar geldi. Şimdi bu görüntüleri izleyelim. Help me, help me. Arkadaşlar <laughs> gidiyordum.
Bugün neredeyim? Önce onu söyleyeyim size. Zeytinköy sahiline geldim. Arka taraftan gitmeye çalışıyordum. Tek başımayım ve arabayı batırdım. Araba battı. Etrafta kimsecikler yok. Zindan gibi yerdeyiz. Ama bir şekilde kurtaracağız arabayı buradan. Bakalım şimdi bir paspas operasyonu yapalım. Bunun altına bir paspas koyayım. Lastiklerin altına. Çıkartabilirsem şu yan taraftan da hemen yol geçiyor. Oradan geçmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Evet. Sahile ulaştım. <clears throat> Hiç sevmiyorum şu Zeytinköy olduğum olası ama bugün kimse yok diye yakına gelmek istedim. Halime bakın. Ayakkabılarım ne hale geldi. Araba battı. Evet. Şimdi şurada birkaç kişi avlanıyor. Sordum, bir iki tane ispendek aldığını söylediler. Su bayağı çekilik gibi gözüküyor. Tabii şimdi kamerada çok net belli olmayabilir ama gündüz gözüyle hep birlikte görürüz. Şu taraf Kuşadası arkadaşlar. Şimdilik ben hızlıca bir oltaları atayım. Balık gelirse eğer geldikçe tekrar buluşalım. Ama benim de bir an önce şu arabayı da oradan çıkarmamın yöntemini bulmak lazım. Ya birini çağıracağım ya bir traktör bulacağım. Bir şeyler yapacağız bir şekilde. Hadi bana rastgele, size de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Saat 3.30-4 civarları oldu. Bugün neredeyim? Bugün Zeytinköy'deyim. Zeytinköy'ün bu Pamucak kısmına doğru gitmeye çalıştım. Arka yolu kullanmaya çalıştım ama maalesef arabayı batırdım. Ve öylece olduğu yerde bırakmak zorunda kaldım. Artık onu gün ağardıktan sonra düşüneceğiz. Bir traktör mü bulacağız yoksa eşe dosta haber vereceğiz. Onlar mı gelip çekecekler bilmiyorum. Bu arada korku filmi gibi çıkıyorum. <laughs> Şimdi daha yeni dikkatimi çekti. Şimdi yem bulmakta biraz güçlük çektim. Sipariş verdiğim yer ayırmamış. Başka yere baktım. Orada kurutulmuş boru kurduyla kurutulmuş sünez buldum. Çok çalışacağını düşünmüyorum ama artık buraya kadar geldim. Zaten aracım da battı. Yani istesem de bir yere gidemem. İşin gerçeği, özeti bu. Onun dışında yanıma tirsi almıştım. Tirsiyi 4.20'lik ikonik kamışa bağladım. Attım. Bir iki ufak vuruş oldu. Hani çok kayda değer değil ama ufak ufak bir iki tıkırdama oldu. Şu oltaları da kontrol edeyim. Şimdilik dalga var. Yani sesim geliyor mu size ya da ne kadar net geliyor bilmiyorum. Kameranın arkasında dalgalar patlıyor. Geldim. Bana Rastgele dileyin. Size de ben de iyi seyirler dileyim. Dediğim gibi tek başımayım. Kimsecik yok. Şu ileride olta atan arkadaşlar var. Bakacağız artık duruma göre. Balık oldukça buluşmak üzere diyelim. Evet, şimdi şu uzakta gördüğünüz olta görebiliyor musunuz? Bakın kameradan da. Ufak ufak vuruşlar başladı. <clears throat> Bu oltada ne vardı? Boru kurduyla sünnet, evet. Hadi, evet. Ufak bir şey vuruyor. Ama aldım bilmiyorum. Bakalım, ufak mırmır olabilir. Evet, aldı galiba. Ben bir bakayım şuna. Evet arkadaşlar, neredesin sen? Şöyle göstereyim size. Hani dur bir dur. İlk balık. Şöyle. Şöyle tutayım. Görüyorsunuzdur umarım. Limit dışı. Küçük bir mırmır. Bunu iade edelim suya. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bulunduğum nokta. Şöyle hızlıca döndürüyorum. Zeytinköy sahili. Türkiye'nin en uzun kumsallarından bir tanesi. Şimdi aracım bakın ta karşıda. Şimdi oraya doğru gideceğim.
Bakın. Aracım burada kaldı. Biraz yükseltelim drone'umuzu. Şöyle doğru dönelim. Bakın aracım tam bu noktada kaldı. Şimdi bakın. Şu aşağı indirdim. Yaklaşalım biraz daha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada aracım kaldı. Bakın.